Sıcak haberlerle başlayalım. Kimler var hemen bakalım. Demet Evgar, Tan Sağtürk, Nihal Yalçın, Merve Dizdar. Dumanı üzerinde efendim, fırından yeni çıkan haberlerimizi hep beraber izleyelim.
Kendimiz evde cips yapmayı deneyeceğiz bakalım. <laughs> Becerebilecek miyiz?
Artık becerin canım bunu da.
Şu an yumurta aşamasındayız sadece. Yumurta kıracağım.
Evet, Demet Hanım'ın çiftliğinden. Hala çevremde patatesin toprakta yetiştiğini bilmeyen insanlar var dedi.
Vardı var. Ben söylemiyorum şimdi, isim vermeyeceğim. <laughs> İsim vermeyeceğim ama var yani, öyle bir kere olmuştu. Domates işi, aa, çilek toprakta mı falan olabiliyor yani. Ee, bu tabii deneyimle biraz da, en azından bilse bile hiç görmemiş. Gördünüz mü? Daha önce bir patatesi ya da üzümü dalından, asmadan, asmada yetiştiğini biliyor musun?
Evet.
<laughs>
Karadenizliyiz ya biz. Neler değişti hayatınızda anne olduktan sonra?
Vallahi şey bir soru. Ee, önceliklerin değişiyor tabii ki. Ee, yani belki de hemen hemen her şey değişti. Ee, zaten değişsin diye yapıyorsun bence. <laughs>
Bu halimle çekemezsin. <laughs> Cilt bakımından çıktım. Maske taksaydım bari. Şey yok. Yok, Yok ama olabilir. <laughs> Hiç fikrim yok. Ya çok kötü oldu bu. Merhaba.
Ben şimdi tamam, ben yaptım, bitirdim ya şimdi.
Evet evet.
Benim için
Uzaktan çekin ne olur.
Tamam ya.
Cilt bakımıdır bu. Abi çok zor işler biliyor musun? Şimdi yarın çıkacak. Merve. Merhaba.
Merhaba. Merhaba. Nasılsınız?
İyi siz? Evet, başı sardık. Cilt bakımından çıktım. Böyle çekmeniz hiç hoş değil ama sizi seviyoruz, yapacak bir şey yok. <laughs> Blurlayın.
Bir fotoğraf alabilir miyim? Tamam. Sağ olun, teşekkür ederim. Çok sağ olun. Sağ olun.
Merve Dizdar'ın doğallığına bir bakar mısınız?
Evet.
Zaten kendisi de doğal. Yüzünde de, yüzü de doğal. Yüzünde hiçbir makyaj yok. Ee, estetik zaten yok. Diyor ki blurlayın yüzümü, dalga geçiyor. Başkaları gibi aman Allah'ım beni çektiniz.
Hayatımı kararttınız.
Sabahlara kadar sette işte şey olmuştum, yorgun düşmüştüm, bitkindim, beni o halde çektiniz. Ay sanırsın ki dünyanın en zor işini yapıyor gibi bir böyle abartıyor, abartıyor, abartıyor.
Gülşen, şunu söyleyeceğim. Hazal Filiz Küçükköse'den bahsediyoruz. Dün Posta Gazetesi'nde olan, birinci sayfasında olan Kamil Sümer imzalı haberi aldık.
Hı hı.
Biz de koyduk e, sayfamıza. Vay, önce yakınları, sonra oyuncu arkadaşları, ardından kendisi bizim sayfanın altına yazmak suretiyle.
Getirelim ne yazdığında?
E, ne yazdığını da yazalım.
Getirelim.
Sanki dünya başına yıkılmış, Türkiye'de ve dünyada başka hiçbir problem kalmamışçasına İşte e, Instagram fotoğraflarından farklı çıktı, beni harcadınız, mahvoldum, çok üzüldüm.
Dur ben okuyayım hatta.
Yani sonunda şunu diyesim geldi ama artık program çıkışı yorgunduk, çalıştık da. Yani Allah insana başka dert vermesin ya. Şuram öyle çıktı, gözümün altı böyle çıktı.
Gerçekten öyle.
Siz oyuncular, mesleğiniz tabii oyunculuksa, hani onun altını bir çizelim. Gerçek oyunculara da haksızlık yapmayalım. Biraz evvel Merve Dizdar'dan bahsettik. Merve Dizdar'ın güzelliğini konuşabiliriz. Çünkü Merve kameranın karşısına geçtiği, geçtiği zaman ağlatıyor, güldürüyor, şiir gibi oynuyor. Onun o güzelliğine, o doğallığına aşık oluyorsunuz. Espri yapıyor, dalga geçiyor.
Güzellik iddiası yok. Bak şimdi bunun altını çiz.
E, ama iddiası yok, daha da güzelleşiyor.
Bazılarının, bazılarının güzellik iddiası var ve sosyal medyada o güzelliği satıyor.
Tek derdi bu. Aynen, tek derdi bu.
Ben bu kadar kusursuzum, ben bu kadar güzelim diyor.
Aynen.
Hatırla, bu daha önce Danla Bilic için Duygu Özaslan'ın başına geldi. Ya da Danla Bilic için hangisiydi? Bir, bir tanesi bikinili görüntülendi ve herkes böyle şaşırdı kaldı.
Duygu Özaslan, Bodrum'da.
E, o fotoğraflardaki kızla e, bu kızın alakası yok. Bu da bir nevi aslına bakarsan, Duygu için demiyorum, nitelik, nitelikli dolandırıcılık.
Evet ya.
Sen insanlara diyorsun ki ben kusursuzum, benim kullandığım, kullandığım kozmetik ürünleri beni böyle güzel gösteriyor.
Ben böyleyim.
Hiç selülitim yok, bakın selülit kremi kullanıyorum böyle oluyorum diyorsun. E fotoğraflarına bakıyor insanlar, iki fotoğraf arasında dağlar kadar fark var.
Bir de şu mudur? Şunu da seyircilere sormak istiyoruz. Çünkü bazen e, yazanla seyreden aynı olabiliyor seyirci anlamında da. E, bir kadını ya da bir erkeği setten çıkmış ya da kuaförden çıkmış normal gündelik hayatında e, fotoğraflayıp onu yayınlamak kadına şiddet bunun neresinde?
Artık buraya kadar getirdiler Mügeciğim maalesef.
Kadına şiddet deyince benim aklıma çok daha acı, çok daha üzücü, çok daha içi dolu, insanı mahveden, uğrunda mücadele vermek zorunda hissettiğim ve gönülden de bunu yaptığı zorunluluğu bir kenara bırakın. Daha vahim olaylar geliyor. Senin makyajsız suratın mı kadına şiddet, Allah aşkına yapmayın. Bazı şeylerin içi artistlerin makyajlı makyajsız fotoğrafları yüzünden lütfen boşaltılmasın. Magazine de ayıp, yaptığımız işe de ayıp. Ne alakası var kadına şiddet?
Şimdi Hazal Filiz ne dedi bizim sayfamızda? Kızlar güzel harcamışsınız. Teşekkür ederim ama keşke sabahladığım bir set gününün ardından hiç uyumadan işlerimi halletmek zorunda olduğum zaman diliminde yorgun ve keyifsiz olduğumu dile getirdiğim muhabir arkadaşlarımıza başka bir gün uzun uzun sohbet etmek istediğimi de yazsaydınız. Nokta virgül falan da yok bu arada, var ya, o kadar sinirlenmiş ki.
Ya D M ayrı, şey ayrı yani, ne oluyor?
Şunu söyleyelim. Şunu söyleyelim. Ee, Hazal Filiz Küçükköse ile tanıştık. Nerede tanıştık? Kuaförde, Ahmet Çoban'ın kuaföründe tanıştık.
Kuaförde.
Zaten orada böyle başınız dönüyor ünlülerden ve güzellerden.
Evet. Çok güzel bir kız.
Ee, Hazal yakından gerçekten çok güzel bir kız.
Evet.
Makyajsız halini de gördük. Makyajsız da çok güzel. Hatta o gün makyajsızdı, öyle söyledik, hatırlıyor musun?
Makyajsızdı.
Makyajsız çok daha güzel.
Çok daha havalıydı.
Şimdi ne oluyor? Gerçekten yorgun olabiliyorsun. Ya da E, o hafta botoksunu, o ay botoksunu yaptırmamış olabiliyorsun.
Gripten kalkmış oluyorsun gibi şey.
Ters, ters ışık kurbanı olabiliyorsun. Gülersin geçersin. Bu kadar büyütüp de böyle yaygaralar koparmaya.
Evet, evet. Ama bak, tek derdi bu olan değil.
Neden? Çünkü bir hayal dünyası yaratıyorlar ve o hayal dünyasına insanları inandırıyorlar. Bir fotoğraf karesi o hayal dünyasını yıkınca da ne oluyor? Çıldırıyorlar.
Evet, şöyle bir şey. Türkiye güzelleri geldi. Yaşları yirmi dört ile yirmi iki arasında değişiyor. Türkiye'nin birinci, ikinci, üçüncü güzelinin bile böyle bir derdi yok ki onların şu an tek işi güzellikle temsil. Yani henüz e, profesyonel hayata manken ya da oyuncu olarak geçmiş değiller. Ya mesleği oyunculuk olanın güzellikle güzellik, güzellikle güzellik diye altını çizerseniz ancak kozmetik markalarının yüzü olursunuz. Oysa ki oyunculuk çok daha büyük bir şey. Yani bakın dijital platformlarda insanların yüzünün, gözünün çizgisini, basenini, karnını, bacağını, selülitini görüyorsun ama adamlara ayrı, kadınlara ayrı hayran oluyorsun.
Selülitini.
Merve Dizdar, Burcu Biricik, Öykü Karayel, Demet Evgar, Şevval Sam hepsi A V M'lerde ve sokaklarda set çıkışı ya da başka türlü makyajsız yakalanmış gerçek oyuncular, oyuncular.
Gerçek oyuncular. Bu arada Merve Dizdar'ı da tebrik ediyoruz.
Evet.
Altın Portakal'da en iyi kadın oyuncu ödülünü aldı.
Kesinlikle yani. Evet. D M'den de yazdık.
Kar ve Ayı filmindeki performansıyla tebrik ediyoruz.